Marmara Adası'nda Remzi Kavran'ın ahırı içinde bulunan otları yakmak amacıyla yaktığı iddia edilen ateşin rüzgarın da etkisiyle kontrolden çıkması sonrasında ormanlık alanda yangın çıktı. Orman Bölge Müdürlüğü'nde görevlendirilen iki helikopter ve bir yangın söndürme uçağıyla Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı arazözler tarafından yangına müdahale edildi.
Eşini şuraya çıkar. Biraz daha yukarı çıkar.
Ada sakinlerinin de müdahale ettiği yangın akşam saatlerinde kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında yaklaşık 200 dönüm alanda bulunan ağaçlar küle döndü. Bölgede bulunan çiftçiler yangının ahırlara sıçraması ihtimali nedeniyle hayvanlarını kurtarma telaşına düştüler.
Görür bizi.